Arkadaşlar pardon, kapatmak zorunda kaldım. Bir şifreyi yaptım. Arkadaşlar bak, sizin video çekmek için beş litrelik suyu taşıyorum. Telefonu tutmak için. Siz bana abone olmuyorsunuz ama. Ay. Abone olmanız da lazım değil de. Ama abone olun yani. Olanlara teşekkür ederim. Olmayanlar da olsun. Zorunlu değil abone. Zaten ödemeli de değil. Tık tık bitti. Bir aşağıdan bir soldan yani. Ay elim ağrıdı be. Ay. Abi keşke benim de böyle motorum olsa ya. İki dakikada arkaya koyardım, uçardım. Ne oldu? Arkadaşlar iki dakika durmamız lazım. Durun. Ay be, başlayacağım şu karttan ya. İki saattir. İki saattir tutuyorum şu kartı. Şuraya cebime koydum. Ay. Arkadaşlar sizin için de yüzümü de gösterdim. Zaten bir tane videoda yüzümü göstermiştim. Arkadaşlar bunu shorts'a mı atacağım, videoya mı atacağım hiç bilmiyorum. Parmaklarım kırıldı. Ay sizlerde de Mersin'de olanlar ya bittiler. Değil. Dur abi öbür elimi alayım ya, öldüm. Ay yine yağmur başlıyor yani. İnşallah başlamaz ya. Hiç yağmur da sevmiyorum. Elektrikler gidiyor ondan. Ay.
Şey kapıda gider. Değil mi?
Evet değil mi? Arkadaşlar ben hep motor